Sevgili takipçilerim, bugünkü videomda katmer var. Katmer için gerekli malzemelerimiz: önce hamurundan başlayacağız. Hamuru için yarım yaş maya, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı su, aldığı kadar un. İç malzemesi için şam fıstığın tozu, toz şeker, kaymak ve sıvı yağla açacağız tabii ki. Hemen hamurundan başlıyoruz. 2 su bardağı ılık suyumuzu alıyoruz ve biraz tuz ekleyeceğim. Bir fiske tuz, bir fiske toz şeker ekleyeceğim. Hemen hemen bir tatlı kaşığı olsun, fazla değil. Evet, bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekledik. Ve hamurumuzu yoğuracağız. Bismillah deyip önce hamur mayamızı iyice karıştıracağız. Evet, hamur mayamız iyice eridi. İçine yarım çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Yarım çay bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Ve yavaş yavaş unumuzu ilave edeceğiz. Yoğurmaya başlayacağız. Evet, hemen hemen hamurumuz olmaya başladı. İyice yoğurup kenara alacağız. Mayalamasını bekleyeceğim. Evet, hamurumuzu yaptık ve kenara alıyoruz. Biraz dinlensin. Ondan sonra başlayacağız yapmaya. Evet, hamurumuz dinlendi ve şimdi küçük küçük bezelerimizi yapıyoruz. Ondan sonra açmaya devam edeceğiz. Hemen buradan biraz alayım. Şöyle bu kadar yeterli. Kenara alıyoruz. Tekrar bir tane daha alıyoruz. Bir tane daha alıyoruz. Bu şekil bezeleri yapacağız. Kenara alacağız.
Evet, biraz oklavayla açıyoruz. Kenara alıyoruz bunu. Tekrar. Evet, bu şekilde yufkalarımızı açtık ve yağlıyoruz iyice. Her tarafını yağlıyoruz. Tabi bu yağla açılıyor. O yüzden her tarafını yağlamam lazım. Ve tepsime alıyorum. Dinlensin. Tekrar ikinci yufkamı yağlıyorum. Onu da üstüne alıyorum. Tekrar yağlıyoruz yufkalarımızın. Bunu da bunun üstüne aldıktan sonra tekrar bunu yağlıyorum. Ve üçüncü yufkamı alıyorum üstüne. Bunları bir 10 dakika bekletmeye bırakacağım. 10 dakika sonra açacağız bunları. 10 dakika beklemesi lazım. Evet, bu beklediği zaman ben de diğer tarafı yapayım. İyice dinlendi ve açmaya geçiyoruz. Hamurumuzu açacağız güzelce. Çok ince açmamız lazım. Tabii ki. Ben çok fazla dinlettim. Siz fazla dinletmeyin. 10 dakika yeterli. 10 dakikadan fazla olmaması lazım. Şu kenardaki kalınlarını almamız lazım. Tekrar aynı şekilde kalıntı olanları alıyoruz.
Şöyle yerleştiriyoruz. Kalın olanı alıyorum kenardan. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Tekrar açıyorum. Evet, açtıktan sonra içine Hindistan fıstığının tozunu ekliyoruz. Güzel her tarafına serpiştiriyorum. İçine toz şekerimi ekliyorum. Toz şekerini serpiyoruz. Evet, hemen kaymağımızı yerleştiriyoruz. Kaymağımızı yerleştiriyoruz. Şöyle parça parça halinde. Evet, tekrar köşelerini katlıyorum. Üste veriyorum köşelerine. Tekrar açıyoruz. Ve fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Fırın tepsisine yerleştiriyorum bunu ise. İkincisini açıyorum. Elinizden geldikçe ince olması lazım. Şöyle incecik açıyoruz.
Kenarlarını kesiyoruz. Kenarlarını katmıyoruz. Şöyle ince açıyorum her tarafını ve içine şam fıstığının tozunu ekliyorum. Toz şekerimizi ekliyoruz. Ve kaymağımızı alıyoruz içine. Hemen tekrar katlıyorum. Ve fırına atıyoruz. 250 derece fırında pişiriyoruz. Evet. Evet, katmerlerimiz pişti. İkinci tepsimiz çok güzel gözüküyor katmerler. Gerçekten de harika olmuşlar. Kıtır kıtır. Şimdi sunumuna başlayacağım. Diyoruz. Şöyle dörde böleceğim. Harika olmuşlar. Kıtır kıtır. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen tabağıma alıyorum. Bu şekil.
Yine şam fıstığıyla süsleyeceğim. Gerçekten harika gözüküyor. Evet sevgili takipçilerim, bugünkü videomda katmer vardı. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen beğenmeden geçmeyin. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgili takipçilerim, bugünkü videom katmerdi. Videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.